Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni şey, Roblox'ta yeni bir şey yaptım. Yani şey, kostüm yaptım. Ama Robux'lu ve benim arkadaşlar onu alamaz. Ama birisi, ama birisi bu kostüm alırsa teşekkürler. Lütfen birisi onu ver. Onu almak için bunu şey, bunun şey yapımcı adımı yazmam lazım. Sadece onun ismi koyarsan, bu ismi buraya koyarsan çıkmayacak. Ama yapımcı koy, yapımcı olan koyarsan çıkacak ve aha burada. Bu benim şey. Ve biliyorum bu sadece t-shirt'ı. Evet biliyorum bu sadece t-shirt. T-shirt. T-shirt çocuklar. Ben onu yapmaya çalışıyordum ama şey daha çok veriyor. Ve mecbur t-shirt gibi yapmalı, yapmalısınız çocuklar. Ama t-shirt gibi yapmalıyım. Ama şimdi bunu alabilirsiniz bunu. Roblox'ta bu alabilirsiniz. yüz Robux'lu bu. Ama sizin yüz, yüz Robux varsa yani ve bunu koyarsanız teşekkür ederim. Yani gerek lazım bu. Gerek lazım Robux'u. Ve öyle. Tam. Mecbur yapımcının bak bunun bunun yapımcının ismi benim. Ve tabii ki benim yani bak. Aa, bunu, bu benim. Bunun yazın. Ya bak işte buradan yazın. Buradan yazın ve onu ve ya iki yüz seksen yedi yazmayın, sadece altı yüz elli sekize kadar buradan yazın. Tamam. Tamam ve bu ve bu video bu kadar çocuklar. Bu kadar çocuklar. Ben size sadece yeni şey, Roblox'ta yeni şey yaptığımı göstermek istiyordum. Ve o burada. Ve mecbur like atmayın. Like, abone ve yorumlara yazın bunu iyi mi ya da kötü mü yazın. Ama yenisini yapamam çünkü mecbur her çünkü mecbur şey ya sıfır sıfır yeni avatarları yüklemem sıfır var bende ve mecbur bu kaldı sadece. Ama neyse böyle. Ve, ve yorumda yazın. Like like atmayı unutmayın. Abone atmayı unutmayın ve görüşürüz.